Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir al sat stratejisini anlatacağım. Bu strateji kusursuz bir şekilde çalışıyor da diyebiliriz. Tabii ki de hiçbir şey kusursuz değildir. İlla ki hatalı sinyalleri vardır ama biz bunu kusursuza en yakın şekilde kullanmaya çalışacağız. Bugünkü stratejimiz 5 dakikalık periyotlarda ve 1 dakikalık periyotlarda olacak. İsterseniz bir scalping işlem yapabilirsiniz, isterseniz de bir al sat stratejisi oluşturup 5 dakikalık periyotlarda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu strateji kripto paralarda, altcoin'lerde, forex'te, hisse senedinde, farklı paritelerde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü stratejimizde 3 farklı indikatör kullanacağız. Bu indikatörlerin girdi ayarlarını değiştireceğiz ve kullandığımız periyoda bağlı olarak girdi ayarlarını yapacağız. Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere püf noktalarıyla vereceğim. Umarım sizler açısından da faydalı bir eğitim videosu olur. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle yapmış olduğum eğitim videolarını, al sat stratejilerini beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin beğenileriniz bana ilham veriyor. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız da lütfen beğenelim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine bir altcoin grafiği, yani bir kripto para birimi olan Matic USD'deyim ve 5 dakikalık periyotlarda size anlatacağım. Videonun başında da söylediğim gibi ister 5 dakikalık ister de 1 dakikalık grafiklerde kullanabilirsiniz. Mumlarım normal mum grafiği ve göstergeler kısmına geliyorum. Bugün kullanacağımız 3 tane göstergemiz, indikatörümüz emtia kanal endeksi dediğimiz CCI, en küçük kareler hareketli ortalaması dediğimiz lsma ve parabolik sarı üçünü kullanarak bir indikatör kombinasyonu yapacağız. Bunların üçüne tıkladıktan sonra arkadaşlar ekranımı büyütüyorum. Ve buradan ilk önce parabolik sarımızı açıyoruz. Ve parabolik sarımızı açtıktan sonra bunun girdi ayarlarını burada ilk ayarımız çift 0,2 olacak. Artış kısmı dediği de normal 0,2 olarak kalacak. Herhangi bir başka değişiklik yapmıyoruz ve tamam diyorum. Arkasından LSMA'mız olduğu gibi 21 periyoduyla varsayılan ayarıyla kullanılacak. Tamam diyorum. CCI'miz ise burada girdi ayarını uzunluk kısmını 45 yapacağız.
Ve tamam dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi bizim al sat stratejimiz olduğu gibi karşımıza geliyor. Peki nasıl bir al koşulu, nasıl bir sat koşulu oluşuyor? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Umarım faydalı bir eğitim videosu olacağını düşünüyorum. Öncelikle bu stratejiyi kullanırken videonun ortalarına doğru ek olarak da başka bir yöntemini göstereceğim size. Orada da zaten iki farklı şekilde kullandığımızı anlayabileceksiniz. Vadeli işlemlerde işlem yapan arkadaşlarımız da hem long yönlü hem short yönlü de işlem açabilirler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parabolik SAR indikatörümüz bizler için bir al sinyali veriyor. Yine aynı şekilde bir sat sinyali de bizler için veriyor arkadaşlar. CCI indikatörümüzü 45 yaptıktan sonra da burada görmüş olduğunuz bir referans değeri aralıkları mevcuttur. Buradaki değerler bizim için önemlidir. Daha önceki anlattığım eğitim videolarında da buradaki referans değerleri arasındaki önemi sizlere birçok kez anlatmıştım. Şimdi bizim için doğru bir al koşulu, doğru bir sat koşulu nasıl oluşuyor? Bunun hakkında sizlere bilgiler vermeye başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamamız her zaman bir al koşulunda fiyatların altında olması gerekiyor. Hareketli ortalamamız fiyatların altında olduğu zaman, yani mum grafiğimiz burada gördüğünüz gibi fiyatların üstüne çıktığı zaman yeni bir trendin başladığını söyleyebiliyoruz. Tabii ki de kullandığımız periyoda bağlı. Baktığımız zaman bizim için şu anda hareketli ortalamamız fiyatların altında ve arkasından parabolik sarımız da bir buy sinyali veriyor. Gayet güzel ve arkasından burada CCI'miz da buradaki eksi 100 bölgesini yukarıya doğru kesmesi gerekiyor. Şimdi bu bir muhteşem dediğimiz, yani kusursuz bir al sinyali dediğimiz bir sinyaldir. Zaten şu üçünü aynı anda görüyorsak burada bir yükselişin gelebilme ihtimalini çok fazlasıyla değerlendiriyoruz. Ve baktığımız zaman 5 dakikalık bir periyotta fiyatların nasıl yükseldiğini görüyoruz. Yine sat sinyalini değerlendirirken de arkadaşlar bakın yine bir vadeli işlemler kullanıyorsak, bir sat sinyalini değerlendiriyorsak da şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sefer de tam tersi olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi artı 100 bölgesini, burada CCI'nin artı 100 bölgesini aşağı yönlü kesmesi gerekiyor. Hareketli ortalamamızın aşağı yönlü olarak düşmesi gerekiyor. Mumlarımız hareketli ortalamanın altında, hareketli ortalamamız yukarıda kalması gerekiyor. Ve parabolik sarımızın da bir sell sinyali vermesi gerekiyor. Bu da yine aynı şekilde bir kusursuz sinyal diyebileceğimiz sinyallerden baktığımız zaman gayet iyi bir sinyal bize veriyor. Buradan işleme girdiğimizi varsaydığımız zaman da yaklaşık %2.30'a yakında bir fiyat düşüşü söz konusu. Buraları saymıyorum.
Stop nerede oluruz? Stop olacağımız zaman da hareketli ortalamayı fiyat üzerinde veya altında bir kapanış yaptığında stop olmamız gerekiyor. Yani bir short yönlü işlem yapıyorsak bizim burada stop olmamız gerekiyor. Long yönlü bir işlem yapıyorsak da hareketli ortalamanın altında burada kapatmış, burada stop olmamız gerekiyor. Birazdan anlatacağım ikinci hususu birkaç örnek daha göstereyim sizlere, daha rahat olsun. Şimdi yine söylemiş olduğum gibi buradaki aradaki sinyaller, mesela şurada bir sell sinyali vermiş. Evet, fiyat buradan aşağı doğru düşmüş. Baktığımız zaman arkadaşlar zaten burada da görüyoruz. Gayet sağlıklı bir sinyal. Ama bizim kullandığımız stratejideki kural neydi? Yukarıdan kesmesi. Burada bir aksiyon alınır mı? Sell sinyali vermiş. Arkasından hareketli ortalamamızın altında aksiyon almak isteyen arkadaşlar burada da aksiyon alabilir ve buradaki karı da alabilirler. Ben size kuralıyla anlatıyorum. Siz bunu nasıl kendinize göre entegre edersiniz? Bu sizin elinizde, sizin hayal gücünüze bağlı. Yine baktığımız zaman bize bir buy sinyali veriyor. Yine aynı şekilde hareketli ortalamamızın fiyat üzerinde görmüş olduğunuz gibi parabolik SAR bize bir buy sinyalinde. Burada görmüş olduğumuz gibi de CCI'mizde bir yukarı kesme durumunda ve fiyatın yukarıya doğru kırıldığını görüyoruz. Yine baktığımız zaman arkadaşlar şimdi burada birkaç önemli noktamız söz konusu. Eğer şurada daha önceki eğitim videolarımda da size anlatmıştım bunu, CCI'yi. CCI'da eksi 100'den aşağıya fiyat düşüyorsa ortalama eksi 200'e kadar fiyatın düşme ihtimalini değerlendiriyoruz diye ben size bir şey söylemiştim. Yine aynı şekilde long yönde de fiyat artı 100'ü yukarıya doğru kırıyorsa da artı 200'e kadar, hatta artı 300'e kadar da fiyat değerlendirilebilir. 100'ün üzerine çıktığında fiyat artı 100'ün üzerine çıktığında CCI'de yükselişin devam edebileceğini, yine aynı şekilde eksi 100'ün altına da fiyat düştüğünde de düşüşün devam edebileceğini öngörüyorduk. Şimdi CCI'ye bu mantıkla baktığımız zaman bu koşulda ilerlememiz gerekiyor. Şimdi yine o taraftan kopmuyoruz ve yine burada bakıyoruz. Şimdi burada bir sell sinyali veriyor ve fiyatımız hareketli ortalamanın altında. CCI'miz aşağı doğru kesmemiş. Bunu bu an şuradaki pozisyona göre bir long short sinyali olarak değerlendirmiyorum. Vadeli işlemlerde işlem yapan arkadaşlar için konuşuyorum. Ama takip ediyorum ve bakıyorum ki CCI'm aşağı yönlü bir kırılım söz konusu veriyor. Yani eksi 100'ün altına artık düşüyor yavaş yavaş. Ve eksi 100'ün altına düştükten sonra ben burada da bir işlem alabilirim short yönlü. Ve buradan da karımı alırım. Fiyat ne zamanki hareketli ortalamanın içinde bir kapanış yaptığında veya da hiç beklemem. Belli bir kar al oranım vardır. Dünkü ve daha önceki eğitim videolarımda anlattığım gibi işte %0.5, %0.30, 40, 50 tarzında bir TP oranı beklerim, belirlerim ve oradan otomatik olarak karımı alırım. Bunu da gerçekleştirebilirim. Şimdi baktığımız zaman yine bir al sinyalimizin verdiğini görüyoruz. Şurada bize bir buy sinyali veriyor. Hareketli ortalamamızın fiyat üzerinde. Yine görmüş olduğunuz gibi CCI'miz yukarı kesmiş durumda ve arkasından bir kırmızı mum atıyor. Ama beni stop ettirecek bir mum değil ve arkasından fiyat görmüş olduğunuz gibi yaklaşık şuraya da bir bakalım, tam net görelim. Şuradan girdiğimizi varsayıyorum. Hemen hemen 0.50'ye yakın bir kar oranında bizi orada bekliyor ve karşılıyor. Şimdi bu bölgelere baktığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın bir buy sinyali vermiş ama buradaki buy sinyaline zaten girmiyorum. Çünkü buradaki buy sinyali aşağıdan yukarıya CCI'yi kesmiyor. Yani bu beni ilgilendirmiyor. Buradaki buy sinyali bir hatalı sinyal değildir. Bu benim stratejimde kullanacağım bir strateji değildir. Zaten buna uymuyorum. Sell sinyaline geldiğimizde buradaki sell sinyaline uyabiliyorum. Çünkü benim stratejimi doğruluyor ve CCI'm aşağı yönlü kesiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve ardından parabolik sarım da bir sell sinyali veriyor ve ben burada işleme girebilirim. Çünkü aşağı yönlü kesmiş ve arkasından görmüş olduğunuz gibi bakın burada da şu aradaki karı çok rahat bir şekilde alıyorum. Yani oradaki kar da azımsanacak bir kar değil arkadaşlar. 5 dakikalık bir periyot için gayet makul bir kar ve bakıyorum 0.45'e yakında bir kar veriyor. Yani ortalama 0.30'a bir kar koyduğunuzu düşündüğümüz zaman bunu çok rahat bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Yine baktığımız zaman burada bir sell sinyalimiz söz konusu. Buradaki sell sinyaline uymuyorum. Zaten daha önce kesişimde bir sell vermemiş. Arkasından bir sell sinyali vermiş. Yine baktığımız zaman bir buy sinyali. Buradaki buy sinyaline zaten uymuyorum. Benim için buy sinyaline uyması için periyodun, grafin ya alttan yukarı kesmesi gerekiyor ya da 100 bölgesini yukarı kesmesi gerekiyor. Baktığımız zaman zaten 100 bölgesinden bir düşüş olduğu için ben buradaki buy sinyaline de uymuyorum arkadaşlar. Keza yine aynı şekilde buradaki sell sinyaline de uymuyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi buy sinyaline uyabilirim. Hareketli ortalamamın üzerinde fiyat ve hareketli ortalamama yakın. Eğer bir aksiyon alırım, bir riske girerim. Görmüş olduğunuz gibi burada nasıl bir risk alırım kendime? Derim ki hareketli ortalamanın altında fiyat kapattığında ben stop olurum derim ve fiyatı takip ederim. Fiyatı takip ettikten sonra da hareketli ortalamada eğer benim tatmin edecek bir karım 0.30 0.40'ı veriyorsa oradan karımı alır çıkarım. Eğer beni tatmin etmeyen bir kar ise oradaki karı yine alırım. Veya da derim ki hareketli ortalamanın fiyat altına düştüğünde de oradan da <clears throat> kusura bakmayın söyleyemedim. Oradan da stop olurum, işlemden çıkarım. Yani mantığımız basit. Şimdi yine burada çok güzel bir örneğim var. Bakın 100 bölgesini yukarıya yönlü fiyat kesiyor. 100 bölgesini yukarıya yönlü fiyat kesiyor. Yine bir buy sinyalim var. Yine hareketli ortalama üstündeyim ve bana burada çok güzel bir kar oranı sağlıyor. Baktığımız zaman yine de oraya bir bakalım.
Şuradan baktığımız zaman hemen hemen 0.40'a yakın bir kar oranını bana veriyor arkadaşlar. Şimdi az önce videonun başında söylediğim gibi bu ilk seçeneğimizdi. Bir de bu arada 1 dakikalık grafiklerde kullanacaksanız bunu buradaki LSMA'yı 50 yapın değerini. 21 olarak kullanırsanız 5 dakikalık periyotlar için geçerli. 50 olarak kullanırsanız 1 dakikalık periyotlar için geçerli. Bunu da unutmayalım, bir dipnot olarak düşelim. Bir de bunu kullanırken arkadaşlar burada CCI'nin 0 bölgesine bir yatay çizgi atarsınız. Burada benim atmış olduğum gibi. Burada da bazı traderlar, bazı yatırımcılar nasıl kullanıyor? Ekstra ek bilgi olarak sizlere veriyorum. Ek püf noktası olarak veriyorum. Bazı traderlar 0 bölgesini CCI aşağı yönlü kestiğinde bir short işlem deniyor. Şimdi bunu biz nasıl faydalanırız? Şimdi burada hareketli ortalamamız aşağı yönlü fiyatı kesmiş. Yani fiyat hareketli ortalamanın altında bir kapanış yapmış. O sırada CCI'miz aşağı yönlü kesmiş ve burada görmüş olduğunuz gibi fiyatın düşüşünü çok rahat bir şekilde görüyoruz. Yine burada sell sinyalinden erken girmiş oluyoruz. Tabii ki bunu buy sinyali için tavsiye eder miyim etmez miyim bu size kalmış ama buy sinyalinde de kullananları gördüm. Yine baktığımız zaman arkadaşlar buy sinyaline de mesela baktığımız zaman burada çok güzel bir şekilde buy sinyalini vermiş. Sıfır bölgesini yukarıya doğru kesmiş. Arkasından da fiyat yine yukarıya doğru çıkmış. Yine 50 bölgesini aşağı yönlü kesen bir sinyal arıyorum. 50 bölgesini aşağı yönlü kesen bir sinyal var. Çok sağlıklı çalışmamış, stop etmiş burada. Baktığımız zaman buy sinyali, sell sinyali olarak karşımıza çıkıyor. Şurada bir aşağı yönlü bir kesim söz konusu. Yine burada bir ufak bir stop ettirme durumu olmuş. Yine arkasından da fiyat aşağı yönlü çalışmış. Gayet iyi bence. Bu da mantıklı olarak kullanılabilir. Bunu ek bir bilgi olarak sizlere verdim. Kullanmak isteyen arkadaşlar kullanabilir. Yani yarım kalmasın, içinde kalmasın, bunların hepsini size söyleyeyim. Belki kullandığınız bir strateji vardır. Benim burada size gösterdiğim indikatörlerin birinden de faydalanırsanız ve bununla para kazanırsanız çok mutlu olurum. Umarım fayda sağlamıştır arkadaşlar sizlere. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi eğer videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız da lütfen videoları beğenin, kanala abone olun. Sizden başka bir şey istemiyorum. Bu benim için çok büyük bir destek. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.